Selamun aleyküm arkadaşlar, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Ee, Şükrü Usta bugün çoban. Buraya geldim. Dedim ki kameramı açayım. Ben yanına gidecektim tam. Uy, şöyle geldim buraya kadar. Nefesim de kaldı. Oo, Şükrü Usta.
Efendim?
<laughs> Nasıl gidiyor çobanlık?
Vallahi iyi ya.
Kolay gelsin.
Aa, ne yapalım? Ceylan'la böyle.
Ceylan ipini tutmuşsun.
Ceylan'ı bıraktığım zaman daha ben hiçbirini bulamam.
E?
Ceylan'ı bıraktığım zaman hiçbirini daha bulamam.
Bak bak bak. E gelmedin, saat bayağı geç oldu.
Ne yapayım? Hayvanları biraz besleyeyim. Daha beslensin hayvan.
E?
Hayvanlar biraz beslensin.
Sen sıkılırdın ama nasıl bugün sıkılmadın?
Bugün sıkılmadım. Fırtına da yanımda baksana.
Fırtına bırakmıyor seni.
Bir baktım koşa koşa geliyor.
Hani öbürleri nerede? Ceylan'la Kınalı nerede?
Bunlar da öbür, öbür tarafta. Geliyorlar.
Çiçek. Kınalı. Çiçek. Gelin kızım gidelim gelin. Hadi çok sıcak oldu hadi. Kınalı. Haydin gidelim kızım haydin.
Gelen yok.
Gelirler şimdi. Hadi gelin kızım gidelim haydin. Ceylan. Annen seni bıraktı mı? He? Bıraktı mı annen seni? He mi kızım? Kınalı. Bebeğim. Çiçek. Hadi gidelim. Gelirler arkadaşlar şimdi.
Gelen yok Megan.
Geliyorlar.
Hani ya?
Evet arkadaşlar bizimkiler geliyor. Bakın. Hadi kızım gidiyor gidiyor haydin. Haydi. <laughs>
Bak doğrudan gibi.
Evet. <laughs> Haydin yavrum, haydin yavrum, haydin.
Ay maşallah.
Haydin.
Ne akıllı bunlar melek.
Haydin kızım. <laughs> Fırtınayı kovaladı yine. <laughs> Haydin, haydin, haydin. Yerim sizin ağzınızı gözünüzü. Haydin, öpeceğim sizi şimdi. Haydin. Çiçeğim haydi, haydi, haydi. Şükrü Usta ne beklettin bunları bu kadar ya?
Hadi gel.
Onlar iki saat Şükrü, fazla değil. Haydi kızım, haydi Kınalı. Haydi bebeğim, haydi, haydi, haydi. Haydi.
Vay be.
<laughs> Haydin bebeğim, haydin.
Melek bunlar tam sana şey, şey olmuş ha.
<laughs> Alıştılar onlar bana.
Tam alışmış sana vallahi.
<laughs> Haydi yavrum, haydin, haydin, haydin.
Tamam.
Haydi yavrum, haydi, haydi, haydi. Evimize gidelim artık, haydin.
Hadi gidelim hadi.
Çiçek. Çok mu ısçaladın yavrum? E, ne oldu? Ne oldu kızım?
Bir şeyler anlatayım mı?
E, <laughs> kafasını salladı. Ben yoktum ya yanlarında bugün.
Aynen.
<laughs> Çoban size iyi bakmadı mı? He mi?
Ne bakmadım Melek ya. Ne otlar yedirdim onlara.
E?
Ne otlar yedirdim onlara.
Akasya yaprağı da yedisiydin onlara. Onlar çok seviyor akasya yaprağını.
Kas yaprağı yedirdim ya.
Haydin kızım, haydi. Haydi gel, haydi, haydi Kınalı. Haydi. Ben bunları hiç böyle e, kovalamıyorum arkadaşlar. E, ben otururum. Onlar <laughs> gezer, dolaşır, yanıma gelir. Fırtına, Kınalı koyuyor mu oğlum seni? Ceylan'a yaklaştırmıyor mu Kınalı? Haydi. Gel şöyle sen gel, onlar gelirler. Haydi. Haydi. Oş, güzel kızım benim. Benim Kınalım. <laughs> Fırtına kaç oğlum, kaç kaç kaç. <laughs> Fırtına da onun huyunu biliyor. Ona diyeyim böyle. <laughs> Onu nasıl kandırıyor Fırtına arkadaşlar. Bakar mısın bak. <laughs> Kınalı. Değmesine kız, senden oyun yapıyor. Bak seni seviyor. Heh. Sev Fırtına'nı, sev. Sev oğlum onu, sev hadi. Sev oğlum onu. <laughs> Çiçek de ona <laughs> çiçek bir şey yapmaz. Heh. Allah'ım yarabbim. Heh. Fırtınayı benim yanımda bile istemiyor arkadaşlar. Var mı böyle bir şey? Yok. Heh. Gördün mü Şükrü? He?
Gördüm ya.
Melek diye bunlar şimdilik diye ben de diye gezdirir peşinde diye. Şükrü dedim, onlar senin peşinde gezdirmez. Sen otur. <laughs> Onlar <laughs> yayılırlar, yanan gelirler dedim. Öyle olmadı mı hem de?
Aynen. Vallahi ben de haklısın ha.
İşte.
Nasıl koşu koşu geliyorlar görüyor musun?
<laughs> Benim de evde çok işlerim vardı arkadaşlar bugün. E, günlük iş ama e, şimdi yayığım olduğu zaman falan bayağı işim çok oluyor.
Yayığımı yaydım. Ayranımı kaynattım. E, çökeliğimi süzdüm. Ondan sonra <laughs> yerim havuzunuzu gözünüzü size. Hadi yürün. Heh, böyle. Onlar benim <laughs> onlar benim dilimden anlıyor. Ben onların dilinden anlıyorum. Onlar şimdi yola düştü şu. Gidiyorlar bunlar. Haydi.
Hadi Ceylan. Ceylan gidelim, gidelim haydi.
Haydi gelin siz.
Artık bunlar öne geçti.
Bulaşık yıka, topla, süpür. Ben de bayağı üç saat kadar uğraşmışım evde bugün. Heh. Fırtınayı mı gördün orada Kınalı? Aşkım, sen fırtınayı mı gördün orada? Sen niye kızıyorsun ona? He mi? O seni seviyor ya kızım. O da bizim ya kızım. O da bizim ya bebeğim. Benim güzel kızlarım. Güzel kızım benim. Gel. Haydi. Gel. Fırtına orada orada gelecek. Haydi. Haydi. Fırtına. Haydi haydi. Hadi hadi. Ceylan'ım buraya gelince burada bir tevek yiyesi geliyor.
Ama o tevek de onu boynu öksürdü ya.
Her seferinde aynı ama.
Öksürdü ya onu. Farkında mısın?
Baksana az gel şimdi yaklaş. Şunun yemesine bak. Arkadaşlar da görsünler.
Nasıl bir tevek şu ya abi? Ben de merak ettim onu.
Tevek, şey tevekleri yok mu? Şunlar bak sarma çok. Şuna bayılıyor bayılıyor bunlar var ya.
He, de- demek ki tatlı o.
Şunlara bayılıyor arkadaşlar.
Demek ki tatlı. Ondan bayılıyor.
Geçen gün buradan bir kucak yoldum böyle ağaca yukarı sarmıştı. Bu ağaçlar bizim tabii ki burası. Önlerine koydum. Öyle bir yemiş ki orada çöpünü bile bırakmamış.
Çöp bile yok.
Yok yok yemişler. <laughs> Bir kucak götürdüm ama. Kınalı bizi bekliyor. Hazır ol da.
Bekliyor mu?
Bekliyor baksana. <laughs> Burada niye kovacak, koşturacak bak şimdi bak bak bak.
Hadi gidelim Ceylan'a. Hadi. Fırtına.
Fırtına her taraftan geliyor.
<laughs> Fırtına her taraf Trabzon diye. <laughs>
Aynen.
Baksana şunun yemesine. Ceylanımız da bayağı büyüdü değil mi arkadaşlar? Ee, o tüylerini falan attı, bakar mısınız? Çok böyle tüysü vardı ya, büyük büyük.
Şey tüylerini attı.
Bunları falan attı böyle artık. Şurasında kaldı şöyle. Hey şöyle. <laughs> Aynı böyleydi her tarafı bunun ya. <laughs> Burasında kaldı bunun da sadece. Çok güzel oldu. Pamuk pamuk. Siz niye geri döndünüz kızlar?
Ama ça-
E? Ceylan'ı bekliyorlar, gitmiyorlar.
nasıl koşuyorlar sen çağrını gördün mü?
Evet.
Koşa koşa geliyorlar.
Aynen.
Bizim fırtına da yine girdi araya bak, onu seveceğim.
Ceylan'ın yanına yaklaşıyor o.
Aynen onu.
Ceylan'ı sevemiyor ki Kınalı'dan korkusuna. Hadi yürü. Hadi bakayım yürü yürü yürü. Yürü kızım yürü. Annem gitti, annem gitti, annem gitti. Yürü. Hadi. Yürü, yürü aşkım yürü yürü yürü. Hoppa. Yürü. Yürü. Gel, hadi.
Bak.
Nereye gidiyorsun çiçek?
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Yanan geleceğimiş.
Ben gitmiyorum kız, ben gitmiyorum. Ben korkuyorum kız. Beni gideceksen hemen. <laughs> Çiçek bensiz durmuyor arkadaşlar. Bunlar var ya. Bir başka bir şey bunlar. Tadı, tuzu bunları. Yavu sütü bir tarafa. İnanın ki yavunun sütünü, ayranını, yoğurdunu yemesi bir tarafa. Bunların tadı bir tarafa. Ee, tabii ki bir tane arkadaş yazmıştı bir kere. Melek Hanım hep hayvanları çekiyorsun diye. E, çoğunluk hayvanları istiyor. Sizler görmek istiyorsunuz arkadaşlar. Ben de hayvanlarımı çekiyorum. Sizlere gösteriyorum. Ondan sonra onların bile sevgisi, onlar bile sevmeyi biliyor arkadaşlar ya. Vallahi biliyor.
Melek abi şu kuşların sesini duyuyor musun?
Sen ne demek? Kuş sesi, zil sesi, ondan sonra ceylanın kokusu, çiçeğin kokusu, hele hele kınalının kokusu.
Bak. Şuna bak.
Ee, Kınalı bize gelince biliyorsunuz çok yaramazdı, böyle hoyrattı. Yani elde avuçta durmayan çocuklar oluyor ya, hani böyle annesini babasını dinlemeyen çocuklar, yani çocukluğunu yapıyor. Kınalı aynı öyleydi arkadaşlar. Yani e, Kınalı'yı biz böyle otlatmamız mümkün değildi. Çünkü hayvan kalabalık yerden gelmişti. E, yalnız bize geldi, yalnız hayvan tavuk, tavuklarla arkadaş oldu. İnanın ki o küllü falan böyle üstüne çıktığı zaman hayvan mutlu oluyordu. Yattığı zaman onlar da onun üstüne çıkıyordu. Hatta ben hay, e, tavukları ayırmadım bile onun yanından. Gel hadi gel. Gel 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 aşkım gel. Gel aşkım gel gel. Ay, seveyim mi seni? Seveyim mi seni? Gel seveyim gel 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 gel. Gel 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 aşkım gel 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 gel. Benim senin güzel ağzını yiyeyim ya. Sen çok tatlısın ya. Uş. Bunları da böyle küpeledik kulaklarını falan. Hay hay. Hay Ceylan hay. Haydi kızım haydi, haydi gel gidelim haydi. Haydi yeter bu kadar haydi. Heh. Dediğim gibi böyle işte bunların tadı tuzu bambaşka arkadaşlar. Bak şöyle bak, çiçeği yemeyecek bak. Bak. <laughs>
<laughs> Evet.
Bu meme bulsun da süt veren olması oluyor buna. <laughs> Bu öldürüyor beni.
Süt,
Bu var ya bu. <laughs>
süt olsa demiyor, olmasa demiyor.
Aynen. Sütlüye de gidiyor, sütsüze de. <laughs> Haydi gidelim. Haydi lan. Haydi. Hadi gel. Haydi gel. Haydi. Hadi Ceylan. Hadi. Hadi Ceylan hadi. Gel böyle böyle yolumuz bu tarafa. Oraya niye gidiyorsun Ceylan? Bu hala bebek ya.
Onlar ne zaman büyüyecek ben aklım vermedi.
Ee?
Ne zaman büyüyecek aklım vermedi benim.
Gel gel. Gel hadi gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi. Hadi hadi. Haydi gidelim hadi. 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 Haydi. Şimdi ben ikiye bak. Bak bak bak. Niye yaramazlık yapıyor? Oyun yapıyor bana, oyun yapıyor, oyun oyun. Gördün mü ne yaptığını Şükrü?
Ne yaptı?
<laughs> Bana oyun yapıyor. Kafa atıyor bana. Seni gibi seni seni. Niye şımarıyorsun ne sen? Gel bakayım koşun yürü. Hadi. Daha kimse tutamaz bunları.
Evet, hepsi gitti.
Hepsi gitti Şükrü. Bir bak. <laughs> İstersen biraz hızlı git Şükrü. Ben yavaş yavaş. Suya gittiler suya.
Onlar şimdi sularını da içerler. Ya suya giderler ya yeme. Ya çuvalın ağzına su, çuvallara sokuyorlar kafalarını.
Ye.
Gel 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 gel. Gel gel haydi gelin haydi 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 haydi. Tavuklar bahçede değil mi size?
Oo nereye yattı bak bak.
E?
Niye öyle yaptı?
Güneşe.
He?
Güneşe yattı.
Bak.
O da diyor sen kalk ben yatacağım diyor. Kalk diyor ne yatıyorsun diyor. Yeşillik gidiyor.
Şunlara bak.
Ben e?
Tandıra girdiler bak. Tandıra girdiler. <laughs>
Maşallah. Bunları bugün çıkarttım arkadaşlar dışarı. Böyle yeme hiç bakmadılar. Heh. Dedim ki güneşe biraz otlatalım bunları. Haydi gelin haydi haydi meh meh meh.
Demek ki bunlar sıcağı çok seviyor.
Bile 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 bile. Gelin haydi.
Melek Hanım hiç yeme hiç bakmadı, kusura bakma.
Haydi haydi. Aha, aha, aha. Yem de var burada bak. Ha. Gel ha. Ha. Ha gel ha. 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 Tabağı ne yaptın sen de tabak vardı ya.
Tabak burada.
Koyayım ona da yesinler onlar. Allah'ım yarabbim bunlar ne tatlı olmuşlar böyle.
Tatlı demek bir şey mi ya? Şuna baksana ya. Es esasen tavuk oldu bunlar ya.
Kızlar. Size gelsene. Haydi gelin haydi. Haydi gelin haydi haydi. Gel yürü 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 size yemeyeceğim. Yürü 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 yürü. Size çağırmadım ben ya. Ben size çağırmadım ki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gelin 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 ha. Ha. Gel ha. Hadi gel ha. Canlarım benim ye ha. Sen de yürü. Yürü sen de yürü. Yürü. Yürü sen de yürü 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 yürü. Allah'ım yarabbim.
Bunlar ot yemeye gidiyor bak.
Ee?
Ot yemeye gidiyorlar. Bunlar güzel oldu ha.
Çok güzel büyüdüler maşallah maşallah. Çok güzel büyüdüler arkadaşlar ama şurası da çok ilgileniyor gerçekten bunlarla. Öyle bir bakıyor ki bunlara gözü gibi bakıyor. E bunların anası yok, babası yok.
Bunlar, bunlar anası babası bizik.
Bunların bakıma muhtaç. <laughs> Ay yerim bunların tokmak bacaklarını. <laughs> Baksana bacakları tokmak tokmak. Üş. Heh. Nani nasıl seviyorlar baksana. Şu horoz ha.
Değil mi?
Ha, o horoz.
Baba nasıl yemez?
Şu tavuk olacak. Şu tavuk olacak. Gel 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 gel. Size yeşillik getireyim mi bahçeden? Getireyim mi yavruları?
Bunlar hepsi peşinden girer şimdi Melek Hanım.
Ben almam bunları içeri ki.
Bak sen şimdi bak. İyi bak.
Bunlara yeşillik vereyim, nasıl yiyorlar? Allah'ım yarabbim. Bile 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 bile. Gelin haydi haydi paçalı. Kuyruksuz. Gelin haydi. Siz de yeşillik yiyin haydi. Haydi gelin haydi. Bile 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 bile. Gelin gelin haydi. Bile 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 bile. Tilki olur şimdi arkadaşlar. Fındık içinde olmama bir şansı yok yani tilkinin.
Puse, pus, pu, pusuya yatar değil mi?
Tabii. Bugün böyle yesinler. Bugün salata yemesin bunlar.
Kuyruksuz geliyor bak. Kabadayı kabadayı geliyor kuyruksuz.
Gördün ya. Ne oldu oğlum ne?
Sakalına bak.
Ne oldu oğlum? Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs> Pazı da yiyin hadi. Pazı yumuşak hadi. Heh. Naneyi çok seviyorlar arkadaşlar. Paçalı tavukları aldı gitti bahçeye doğru.
Uf.
Gelmediler. Hı?
Melek nane ne kadar koktu.
Evet, naneyi çok seviyorlar çünkü. Biraz da nane atayım bunlara. Paçalı gel oğlum gel gel. Ne var burada bak gel. Gel oğlum gel.
Kuyruksuz, kuyruksuz'a baksana.
Gel gel gel. Ay. Oş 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 oş. Heh. Heh, atmayayım atmayayım gel gel ben sizi kovalar mıyım gel gel. Hı, tane de yiyin ha. Oş. Kuyruksuz. Sana bir sürü arkadaş büyüttük bak. Siz ne kadar büyük aile oldunuz ya.
Bak yatıyor bak.
Evet ötekilere baksana beyazlara. Üş. Çağır çağır kuyruksuz çağır tavukları çağır. Kızları çağır ha. Çağır kızları çağır çağır. Şunu bunlar baş aşağı yol aldılar. Bir dön o yana. Aşağı giderlerse daha bulamaz bak otun içinde.
Hiçbir tane kalmaz. Hepsini tilki toplar bunları.
Allah korusun. Bir kısmı o yanda Şükrü.
Olsun gelir.
Hadi yürü. Yürü. Yürü hadi bakalım. Yürü ha. Onları da alayım vereyim. Hadi siz de gidin. Yürü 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 yürü.
Susadı bu, susadı. Ana ağzını açtı yine bu.
Ne?
Susadılar herhalde bunlar.
Bir de verelim oraya. Biraz güneşlensinler bugün. Yürü. Yürü, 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 yürü. Yürü bakalım. Hadi, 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 yürü. Allah bunlar yürümeyi de bilmiyor Şükrü.
He?
Bunlar yürümeyi de bilmiyor ya. Bak geldi mi?
Geldi geldi.
Aa, onlar niye bu idare yememişler gördün mü sen? Ya. Dersin ki bunlar anlamaz hayvanlar dersin.
Nasıl anlamıyor değil mi?
Yürü bakayım. Ya gördün mü Şükrü Usta? Hayvanlar anlamaz dersin. Bunlar salınıyor mu şimdi bunlar? Ya. Kim demiş hayvanlar anlamaz diye? Kendi yemlerini istemiş, istiyor arkadaşlar. Buğday verdim ben. Heh. Hadi bakayım yiyin için ha. Afiyet olsun size ha. Oh be. Heh. Çok güzel arkadaşlar. Ben de oturayım şöyle yanlarına. Bugün bunlara da biraz çobanlık yapayım. Hep e, kınalı ceylanı çiçeğim otlayacağım. Bir de bunlara çobanlık yapayım böyle alışsınlar bana. Öteki küllülerim benden konuşuyordu. Bunlar daha ben şimdi bunlarla çok ilgilenmedim arkadaşlar. Ee, beni bilmiyorlar. Şükrü'yü biliyorlar bunlar. Üş. Ben sizi susuz bırakmam. Heh. Maşallah ama çok güzel büyüdüler Şükrü ya.
Evet. on beş yirmi gün oldu işte valla.
Huylusuz gel gel.
Bak yirmi günde ne hale geldiler değil mi?
Git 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 gitme aşağı gitme yok da. Aa, siz aşağı salmam. Kedi alır sizi.
Kedi alır mı acaba?
Tabii alır.
Bunu götüremez kedi ya. Götürebilir mi?
Bunlar çünkü. Bunlar çünkü kaçmıyor anladın? Git. Git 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 git. Yürü. Yürü.
Bunlar kendilerini götüremiyor Melek Hanım.
E, kaçamazlar diyorum işte ona. Aslı. Gördün mü bizim civcivlerimizi? He? Gülse var.
Ne o? Ha, hayvana mı? Tamam kızım koy oraya.
Bak tabağın altına yattı bak.
E?
Yattı tabağın yan tarafına.
Güneşe.
Evet.
Benim gibi çok sıcağa dayanamaz bunlar. Hı? Oh.
Tombik tombik.
Suyu bile biliyorlar bak burada olduğunu, değil mi?
<laughs> Biliyorlar.
Evet.
Bak nasıl yattı bak sıcağa bak. Bak kalk diyor bak.
Evet.
Kalk diye yatma diyor.
Yukarı. Aşağı gitme yok. Aşağı gitme yok. Yukarı. Yukarı. Heh. Ne oldu anne? Ne oldu kızları? Ne oldu kuzuları? Ee? Ne oldu aşkım? Aşkım benim. Uş. Uş. Oy oy oy, kurban olurum size, kurban olurum size. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl da güzel yiyorlar Allah'ım. Elimi niye kapıyorsun? Heh. Bunlar kendi yemlerini inan ki biliyorlar şurada.
Biliyorlar da baksana arıyorlar bak içinde.
Biliyorlar. Buydarı yemiyorlar arkadaşlar.
Buğday yem sevmiyorlar buğdayı.
Heh. Ay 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 dombilim, ay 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 dombilim, ay ay ay. Sen benim gibi bayağı bir donmuşsun ha. Sen benim gibi donmuşsun aynı. E? Alo. Gel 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 gel. Aa, burada çok var, gel. Gel tabağınıza yiyin, gel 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 gel. Gel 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 tabağınıza yiyin gel. Gel haydi. Şimdi varsa da at bunları sen. Bunlar kendi yemlerini yiyorlar.
Tamam. Tamam. Şuna bak.
Evet.
<laughs>
Gözümde gitti. <laughs> Canım benim ya.